Sayın Başkanım, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Bizleri kabul ettiniz.
Estağfurullah, sağ olun.
Zamana kadar göstermiş olduğunuz bize bu çiçeğimiz.
Sağlık. Çok teşekkür ederiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Semazen selamı yapalım isterseniz şöyle.
Aleykümselam.
Şöyle.
Evet. Evet.
Evet, Mevlevi selamı.
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Semazenler Derneği'ni makamında ağırladı. Belediye Başkanı Cengiz Ergün, kendisini makamında ziyaret eden semazenleri sema selamıyla karşıladı. Dernek üyeleri de Başkan Ergün'e çiçek ve porselen semazen hediye etti. Ziyarete derneğin başkan yardımcısı Hüseyin Köroğlu da katıldı. Semazenler Dernek Başkanı Musa Akçay, öncelikle kendilerini kabul etme nezaketi gösterdiği için Başkan Ergün'e teşekkür etti.
Burada kabul ettiğiniz için gerçekten bu yoğun günde çok teşekkür ediyorum. Sizin inceliğinizi gösteriyor. Şimdiki camilerin, mescitlerin, medreselerin, hamamların ve tarihi yapının gerçekten dokusuyla beraber yapmış olduğunuz hizmet derneğim ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum ve gurur duyuyorum sizinle. Allah sizlerden razı olsun.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün de ziyaretlerinden dolayı Manisa Semazenler Derneği'ne teşekkürlerini sundu.